A ve N birer doğal sayı olmak üzere A çarpı on üzeri n sayısının basamak sayısı A'nın basamak sayısı ile N sayısının toplamına eşittir. Örneğin üç yüz yirmi üç çarpı on üzeri beş doğal sayısı üç artı beş eşittir sekiz basamaklıdır. Buna göre bu işlemin sonucu kaç basamaklıdır demiş. Öncelikle arkadaşlar kuralımız nereden geliyor? üç yüz yirmi üç çarpı on üzeri beş ifadesi aslında üç yüz yirmi üç sayısının beş defa on ile çarpılmasıdır. Çünkü on üzeri beş demek bir, iki, üç, dört, beş tane onun çarpımı olduğundan biz her on ile çarptığımızda sayının sonuna bir sıfır atarız. on ile çarptım sıfır attım, on ile çarptım sıfır attım, on ile çarptım sıfır attım, on ile çarptım sıfır attım. Dolayısıyla attığım sıfırların sayısı aslında kuvvete bağlı. Yani biz burada kuvvet kadar sıfır atarız. Kuvvetimiz de beş olduğu için beş tane sıfır burada var. Bir de üç yüz yirmi üç sayısının kendi basamak sayısı var üç. Dolayısıyla toplam basamak sayımız üç artı beşten sekiz oluyor arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda önemli olan onun kuvvetlerini elde edebilmektir. Çünkü bir sayıyı on ile çarpmak çok kolaydır. Sonuna sadece sıfır atarız. on sayısının özelliği de arkadaşlar bu soru tarzı çok karşımıza çıkar. iki ve beş sayısının çarpımı olduğundan ikinin kuvvetleriyle beşin kuvvetlerini çarparak onun kuvvetlerini elde etmeye çalışırız. Şimdi işlemi incelediğimizde tabanı iki olan ikinin kuvvetleri, bakın burada bir iki üzeri on dört var, iki üzeri dört var. Arada bölme işlemi olduğu için ben bu bölme işlemini yaparım. Bölme işleminde tabanlar aynıysa tabanımız yine ikiyi yazdıktan sonra üstleri çıkarıyoruz. Yukarıdaki on dörtten aşağıdaki dördü, biraz tekrar yazayım arkadaşlar şöyle. Yukarıdaki on dörtten aşağıdaki dördü çıkardığımızda iki üzeri on elde ederiz. Çarpı dedik. Şimdi beşlere geldik. Bakın beş, yukarıda beş üzeri eksi bir var. beş üzeri eksi on bir var. Ee, buradaki tabanımız aynı. beşi yazdık. Şuraya yazalım. Buradaki çıkarma işlemini dikkatli yapacağız. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkarmamız lazım. Yani eksi birden eksi on biri çıkarmamız lazım. Çıkarmanın sırası önemlidir çünkü. Yani biz eksi birden çıkarıyoruz. Kimi? Eksi on biri. Bakın çıkarmadan dolayı bir eksi daha koyduğumuz için on birin önüne iki tane eksi geliyor. Bunlar artıya dönüşecek. Dolayısıyla bizim elimizde eksi bir ve artı on bir sayıları olacak ve bunlar toplandığı için sonuçta on çıkacak. Dolayısıyla buradan da beş üzeri onu elde ediyoruz. Çok güzel. Bakın iki üzeri on ile beş üzeri onu dikkat ederseniz üstleri eşitlendi. Üstleri eşitlendiyse bunlar çarpılabilir. Ne çıkar peki çarparsam? Tabanları çarpıyoruz. Yani tabandaki iki ile beşi çarptığımızda tabanımız on, kuvvetimiz değişmiyor. O da on.
Dolayısıyla ikinin ve beşin kuvvetlerini hallettik. Sadece burada arkadaşlar üç üzeri dördü hesaba katmadık. Onu da en başa üç üzeri dört çarpı diye yazalım. Burada artık şunu yapacağız. onun kuvvetini artık biz elde ettik. Sadece başındaki çarpan sayının kendi basamaklarına bakmak için değerini yazacağız. üç üzeri dört seksen bire eşit olduğundan arkadaşlar biz üç üzeri dört yerine seksen biri yazıp bunu on üzeri on ile çarpmış olacağız. Bunun sonucu da şöyledir. Hatta tamamını yazalım. seksen bir sayısının on defa on ile çarpılması olduğundan seksen birin sonuna on tane sıfır atarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dolayısıyla burada arkadaşlar seksen bir iki basamaklı. Biz kuvvetimiz yani on tane kadar da sıfır attığımıza göre iki artı ondan burası toplam on iki basamaklı olacaktır. Cevabımız da C seçeneği olur.